Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün hazır size telefonunuz P U B G'de kasıyorsa Huawei marka cihazlarda nasıl e, üstüne çıkabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Buradan uygulamalara giriyoruz. Buradan uygulama yardımcısına basıp burada Game Space yazıyor gördüğünüz gibi. Game Space'e basıyorsunuz. Size zaten burada çıkıyor, bakın ben de ekle. Burada hiçbir şey olmayacak. Burada oyun ekle basıp P U B G'yi mesela şöyle ben bir oyun daha ekleyeyim. Şuradan mesela Call of Duty değil mi? Bu oyunu seçiyorsunuz. Geri çıkıyorsunuz abi. Burada eklenmiş oluyor. Mesela burada diyor başlangıç ekranına ekran silme ekle deyin. Ekle dediğiniz zaman zaten ekranınıza eklenmiş oluyor. Buradan oyuna girebilirsiniz. Buraya basıyorsunuz öncelikle oyuna girmek için. Burada oyun gösteriliyor az önceki gibi. Orada oyunun üstüne basıp açıyorsunuz. Ama öncelikle daha iyi performans istiyorsanız önce buradan pile tıklayın. Buradan performans modunu da açmanızı öneririm. Daha iyi kasmama için. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Çekiliş videomda bakmayı unutmayın.